Şöyle bir haber aldım. Senin aldığın anahtar güney anahtarıymış ama sen kuzeye gidiyormuşsun. <laughs> Sana buradan söylemeye çalıştım ama buraya gelmek istemedim.
Anam, anam. Göremedim Discord'u, göremedim. Oh, onunu sikerim. Böyle bir oyun değildi lan bu. Oğlum bu simülasyon oyunu bu. Niye böyle bir şey var ya? Bu ne bu? Şey mi? <laughs> Şu an gerçekten ya, ya, şu an <laughs> yap yap.
Dans ediyorum abi.
Dur bakayım. Dur, dur bir yapışmayın kıza. Şunun seksi dansını izlemek istiyorum, dur. Evet. Çekil. Hey kıvırt bakayım. Flower'a bak be. Allah'ım yerlerde çöküyor. <laughs> Twerk yer mi? Eğilip yapsana. Twerk yapmaya çalışsana bir. <laughs> Ya eline de kitap geldi yine. <laughs> Abi ben de yapmak istiyorum ama kameram açık. Çok kötü olur. Çok kötü olur ya. Oğlum götümüzde bir alet çıkacak ve altımıza sıçacağız burada dans ederken. Tukan abi sen atıyor musun? Yok kardeşim, ben sevmiyorum öyle şeyleri. Aa, dünyanın bin bir türlü huyu var. Belli olmaz o işler. Ya bir yerde bir gün benim bir nude'um falan çıkarsa inanmayın ya, Photoshop'tur. Ben çok dikkat ederim öyle şeylere. Çünkü gelsin birebir de tatsın, anladın mı yani? Ne, ne gerek var?
Nasıl? Bilmiyorum.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Kaç izlendi bir şey yap.
Mama oyuna geçecek. Lan! Ne demek kızma? Allah. Bak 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 bak. Yok mu bir yirmi yapmamız? Yok mu yirmi yapmamız? İnanamıyorum, yirmi bin olacak.
Boş anıma denk geldi.
Tövbe yarabbim. Çok daha farklı şeyler yapacaktım da götüm götüm açılır şimdi. Hiç girmedim odama. Çıkış kapı kapı. Oh! Lan siktir git amına kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bu oyun ya. Harbi altıma işedim galiba ya.
Senin baban da böyle yaramazdı. Piç.
<laughs>
Araya aldılar.
Kim? Eşşoğlu eşeğe bak, eşşoğlu eşeğe. Sıçarım ağzına, sıçarım ağzına.
Ya siktir git ya. Ya.
Şu, şu... Amacım ne? Abi.
Ne gereksiz amına koyayım, onu niye koydun oraya amına koyayım?
Senin şişman annen. Reddet amına koyayım. Ne? Abi inanılmaz, senin şişman annen diye bir şey geliyor ve ben kabul ettiğim için.
Ya ne yapacağım? Kaçacak yerim yok ki, nasıl kaçacağım buradan? Anne! Kaybol!
Oğlum sen salak mısın? Ne yapıyorsun?
Tek tek amına koyarım seni.
Bilmedim abi. Aa, sikerim senin orospu çocuğu.
İçmiyoruz ya. <laughs> Esmi sus amına koyayım diye donate gelmiş. Ha çıldıracağım. <laughs> Esmi sus amına koyayım demiş. Es de demiş ki düşünsene düşünsene nasıl acır yüreği. <laughs> Çocuk orada bir sus amına koyayım demiş. Es hala yardırıyor. <laughs> Hay Allah'ım çıldıracağım. Nasıl acır yüreği. Kanadı kırık martıya bakın. Kordi, Klaf. Bir tane sandviçim vardı, yemişsiniz onu. Yayın arası için bekletiyordum onu. Bir çıktım gömmüşsünüz. Elim ayağım titriyor açlıktan. Şuradan geldiniz bir gözüktünüz, dolabı tüketip yukarı çıkmışsınız.
Kardeşim. Ne yapacağız? Geliyorlar ama korkma, tamam mı? Savaşabiliriz. Tamam, çek silahını. Hadi oğlum.